Hakan, hayatta tek anlamadığım şey ihanet etmek. Yaşamak için ihanet ettin desem, bir gün zaten öleceksin. Para için ihanet ettin desem, her zaman sahip olabilirdin. Makam, mevki, şan, şöhret için ihanet ettin desem, bunlara şerefinle de ulaşabilirdin. O halde bize niye ihanet ettin Hakan? Neden?
Ben inandığımı yaptım.
Abdülhey senin eline geçene kadar ben de böyle düşünüyordum. Bize değil yalancılara inandı. İnsandır, inanır, kanar diyordum. Ama dün beraber ölüme gittiğin adama ölümüne işkence etmek inançla alakalı bir şey değil. İşte bu ihanet. Sadece bize de değil. İnandığın değerlere, hatta insanlığa ihanet.
Burada ellerim kollarım bağlıyken inandığım şeyleri sizinle tartışmayacağım. Bana sormak istediğiniz somut bir şey varsa direnmeyeceğim, söyleyeceğim. Ondan sonrası size kalmış. İster hemen öldürürsünüz, isterseniz Abdülhey'e yaptıklarımı yapar öyle öldürürsünüz.
İte bak. Bizim yapacağımızı da bize emrediyor.
Ne anlatacaksın? Bilmediğim ne biliyorsun?
Örgütün bir kanadı Büyük İskender'in emrinde.
Geç. Başkanı İskender mi öldürdü?
Evet.
İhtiyarlardan istediği ne İskender'in?
Kırmızı kitap.
Kırmızı kitaba dair ne biliyorsun?
Hiçbir şey.
Ahtorus Türkiye'ye İskender mi getirtti?
Bilmiyorum. Ya o getirtti ya da bir noktadan sonra ona teslim edildi.
Hangi ailelerle ittifak halinde?
Kaçkarlarla ve Hazarbeyoğullarıyla arası iyi belli ki. Karacadağları beni yolladı gözdağı vermek için. Tataroğlu'nun torununu kaçırdı. Şu an elinde.
Ne yapacak yeni doğmuş bebeği?
Sana daha önce ne yaptılarsa ona da yapacakları o.
Genel olarak amacı ne bu herifin?
Türkiye'yi ele geçirmek.
Ne yani? Parti mi kuracak?
Sen de ben de biliyoruz ki Büyük İskender dün ortaya çıkmış biri değil. Yıllardır var olan bir örgütlenmenin başı ya da başlarından biri.
Amacı belli. altmıştan önce, yetmişten önce, seksenden önce nasıl şartlar oluşturulduysa bu ülkede, bugün de onu yapmak. Neticede yönetime el koymak.
Hangi ülke arkasında?
Şu anda kimse değil. Ama tahminim hepsi gücünü görmek isteyecek. Eğer sen değil, o galip gelirse hepsi arkasında olur.
Benimle ne alakası var?
Belli ki derin ihtiyarlar onu değil seni seçti. Seninle görüşmek istemiyorlar mı?
İhtiyarlarla ilgili ne biliyorsun?
Sen ne kadar biliyorsan ben de o kadar.
İskender'in oluşumları neler?
Türkiye'nin her kurumunda, her bölgesinde örgütlü adamları var ondan haber bekleyen. Ama kimler diye sorarsan bilmiyorum.
Eylem planı?
Bilmiyorum.
Maddi ve silahlı gücü?
Parası var. Silahı da var ama nerede ne kadar neyi var bilmiyorum.
Memati, senin soracak bir şeyin var mı?
Ne lazımsa Abdülhey sorar usta. Benim soracak bir şeyim yok.
Eğer abi başka bir şey yoksa soracağın, ben bu dakikadan sonra bununla baş başa kalayım.
Abdülhey, Hakan senin. Ne yaparsan yap, hak senin. Ama ne yaparsan yap, sana yakışmayanı yapma. Ne yaparsan yap, sana yakışmayanı yapma.
Seni işkence yaptığın için değil, hak ettiğin için öldüreceğim.
Ben senin yerinde olsam çözmem Abdülhey. Çözmem.
Seni ellerin ayakların bağlıyken öldürmeyeceğim. Ellerimle öldüreceğim. Kalk lan!